Dostlar selamlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere YouTube videolarında yapılan bir hatadan bahsedeceğim. Şimdi vakit kaybetmeden videoya geçelim. Bu arada bu video şu an YouTube kanalımdaki ilk kameralı videom. Aslında diğer sosyal medya hesaplarımda zaten kameralı içeriklere başlamıştım. Eğer takip edenleriniz varsa haberdardır. Fakat YouTube'a daha sonradan video hazırlayabildim. Çünkü şu anda bu gördüğünüz ekranı oluşturma sürecim aslında bu kanalın oluşturulma, yani benim bu işe ilk girdiğim zamandan bu yana dayanıyor. Dolayısıyla daha önceden imkanım olmadığı için şu anda ancak kameralı içeriklere başlayabildim. Keza bunu da devam ettirmeyi planlıyorum. Artık kamera olduğundan dolayı sizlerle biraz daha sohbet, muhabbet, yani biraz daha kendi tecrübelerimi aktarabileceğim, sizlere kendi fikirlerimden bahsedebileceğim videolar hazırlayabileceğim. Bu videoları daha önce de hazırlayabiliyordum. Sadece çok fazla vaktimi alıyordu. Çünkü ekranda görüntüm olmadığı için ya videonun izlenebilir olması için ya edite çok fazla zaman ayırmam gerekiyordu ya da bazı stok görseller, stok videolar kullanıyordum. Fakat şu an içerik üretimi konusunda çok daha rahatım. Çünkü artık dediğim gibi kendi deneyimlerimi, kendi tecrübelerimi sizlere aktarabileceğim konuları sadece konuşarak anlatabilmek beni de çok rahatlattı. Zaten dediğim gibi artık Instagram'da vesaire yüzümü gösterdiğim için artık kameraya alışma sürecinde geçtim. Şu an kameralı ilk video olduğu için bu süreçten biraz bahsetmek istedim fakat artık videonun konusuna dönebiliriz. Introda da bahsettiğim üzere son zamanlarda YouTube videolarında gördüğüm, yani en azından benim hata olarak değerlendirdiğim bir konudan sizlere bahsetmek istiyorum. Bu konuda short content, yani kısa format içeriklerdeki edit tarzının YouTube videolarında kullanılması. Yani özetlemek gerekirse Instagram, TikTok gibi platformlardaki videoların edit tarzını YouTube videolarında kullanmak. Şimdi neden bunun hata olduğunu düşünüyorum, bunu açıklayayım. İlk olarak hemfikir olmamız gereken konu şu an izlediğiniz bu videonun YouTube platformunda paylaşılıyor olması ve YouTube'un uzun video algoritması, yani Shorts'u bir kenara bırakarak şu an bunu söylüyorum. En çok ortalama izlenme süresine bakıyor. Bu bu arada bütün platformlarda geçerli. Yani siz Instagram'da da bir video paylaştığınız zaman Instagram o platformu kullanan kişiyi ne kadar platformda tutabildiğinize bakıyor. Yani videonun nasıl olduğuna veyahut içeriğin ne olduğuna, tabii ki de bazı istisnalar dışında çok fazla dikkat etmiyor. Bunun sebebi de tamamen sizin kullanıcıyı ne kadar ekranda tuttuğunuz. Yani mantık tamamen bunun üzerine işliyor. Fakat oradaki videolar kısa olduğu için, yani atıyorum kırk saniye elli saniye olduğu için o videolarda izleyen kişiyi daha ekranda tutmaya yönelik edit tarzlarının kullanması daha doğru. Çünkü o platformlarda çok fazla içerik tüketildiği için, saniye saniye tüketildiği için sizin videonuzla karşılaşan bir kişiyi videonuzda tutmanız gerekiyor. Yani o videoyu izlettirebilmeniz gerekiyor. Fakat YouTube'un uzun video bölümünde böyle bir durum yok. Çünkü bütün videoları ön izleyemiyorsunuz. Yani video ön izlenebiliyor. Sadece demek istediğim nokta, Instagram Reels bölümünde gezerken karşınıza çıkan bir videoyu anlık olarak seyredebiliyorsunuz. Yani direkt izlemeye başlıyorsunuz. Fakat YouTube'da önce videonun küçük resmine bakıyorsunuz, ardından başlığa bakıyorsunuz ve sonra tıklıyorsunuz. Veya ondan sonra bir videonun başını ön izliyorsunuz. Yani youtube nokta com'a girdiğiniz gibi direkt bir video izlemeye başlamıyorsunuz. O yüzden YouTube'da birisi videonuza tıkladığı zaman ya bu sizin düzenli takipçinizdir Ya da başlıkta gördüğü, küçük resimde gördüğü konu ilgisini çekmiştir. İzleyici videonuza girdikten sonra, yani başlık, küçük resim gibi aşamaları geçip videonuza tıkladıktan sonra videonuzu izlemek istemeyen birini on dakika boyunca o videoda ne yazık ki tutamazsınız. Diğer platformlarda durum böyle değil çünkü insanlar orada kaydırmaya başladığı zaman artık sizin videonuzla karşılaştığında konu fark etmeksizin izleyebiliyorlar çünkü izlediklerinin farkında bile olmayabiliyorlar bazen. Ama dediğim gibi YouTube'da durum böyle olmadığı için videonun her dakikasına, her saniyesine, konuşulan her kelimeye bir animasyon efekt eklemeniz gerekmiyor. Çünkü on dakika boyunca böyle bir video izlemek insanları yoracaktır. Mesela bu videonun girişini şöyle izlediğinizi hayal edin. Bu arada bu video şu an YouTube kanalımdaki ilk kameralı videom. Aslında diğer sosyal medya hesaplarımda zaten kameralı içeriklere başlamıştım. Eğer takip edenleriniz varsa haberdardır. Fakat YouTube'a daha sonradan video hazırlayabildim. Çünkü şu anda bu gördüğünüz ekranı oluşturma sürecim gördüğünüz gibi çok yorucu ve izlemesi zor bir video oluyor. O yüzden buna dayanılabilecek süre maksimum kırk elli saniyedir. Zaten o yüzden bu edit tarzları kısa format, yani short content denilen içeriklerde kullanılıyor. Fakat YouTube videolarınızda her kelimeye altyazı, işte söylenen her cümleye bir animasyona gerek yok. Önemli olan şey storytelling, yani hikaye anlatımıdır. Sizin videonuz bir kompozisyona bağlı olduğu sürece emin olun çok kaliteli bir videodur ve izlenmeleriniz düşük olsa bile, tıpkı benim gibi, yani benim de şu an izlenmelerim düşük. Bir noktadan sonra karşılığını alırsınız, alacağız. O yüzden videonun kompozisyonuna, anlattığınız içeriğin kalitesine ve düzenine dikkat etmeniz yeterli olacaktır. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beraber tartışalım. Prodüksiyon olarak birkaç eksiğim var. Onları da yakın zamanda tamamlamaya çalışacağım. Mesela arkamda siyah perde var şu anda. Aslında oranın ışıklandırılması gerekiyor. Fakat şu anda oraya yeterli bir ışığım olmadığı için siyah ekran olarak duruyor. Onun dışında bir saç ışığına ihtiyacım var. Yani bu saçı, şu an görmüş olduğunuz bu siyahlığı arka plandan ayırmak için bir ışığa ihtiyacım var. Bunların hepsinin farkındayım ve yakın zamanda da gitgide kaliteyi arttırmaya çalışacağım. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şayet beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz içeriklerin daha fazlasını görmek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bunun yanında diğer sosyal medya hesaplarımda da aktif bir şekilde içerik üretiyorum. Şayet bu alanlara ilgiliyseniz oraları da takip edebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.